Süt akrabalığı, süt kardeşliği konusunu işliyoruz. Dinimize göre aileler anlaştıkları zaman yabancı bir kadın onların çocuğunu emzirebilir. Bu caizdir. Bunda herhangi bir sıkıntı yoktur. Niye dinimiz bunu caiz görmüştür? Çünkü bazen bu durum zorunlu hale geliyor. Örneğin bir çocuğun annesi vefat etmişse veya annesi hastaysa, bir özürden dolayı çocuğu emziremiyorsa o zaman başka bir kadın o çocuğu emzirmek zorunda kalıyor. Bunun gibi nedenlerden dolayı dinimiz bunu uygun görmüştür, bunu caiz görmüştür. Buna rada konusunu diyoruz. Yani bir kadının yabancı olan bir çocuğu emzirmesi demektir. Bu nasıl meydana geliyor? Bunun kuralları vardır. Şimdi bizler de bunlara bakacağız. Kalilur radai ve kethiruhu sevaun. Az emzirmek ile çok emzirmek eşittir. Yani süt akrabalığın meydana gelmesi için çocuğu bir defa emzirmek ile birkaç defa emzirmek arasında bir fark yoktur. Hanefi ve Maliki mezhebine göre süt akrabalığın meydana gelmesi için bir kadının bir defa bir çocuğu emzirmesi yeterlidir. Önemli olan sütün çocuğun midesine inmesidir. Şafii ve Hanbeli mezheplerine göre ise beş ayrı zamanlarda bir çocuğu emzirmekle süt akrabalığı meydana geliyor. İzâ hasale fi muddeti radâi, bu emzirme rada müddetinde meydana gelirse o zaman süt akrabalığı meydana geliyor. Taallaka bihi tahrimu, onunla haramlık meydana geliyor. Eğer rada müddeti, rada dönemi geçmişse o zaman bir kadın bir çocuğu kaç defa emziriyorsa emzirsin yine de süt akrabalığı meydana gelmez. Şimdi bize rada dönemini anlatıyor. Ve muddetur radai inde Ebi Hanifete selâsûne şehren. İmam Ebu Hanife'ye göre rada müddeti otuz aydır. Bir kadın iki buçuk yaşından küçük olan bir çocuğu emzirirse onun süt annesi olur, o çocuk da onun süt çocuğu olur. İmam Malik de, Maliki mezhebi de İmam Ebu Hanife'ye yakın görüş beyan etmişler. Bu emzirme döneminin iki yıl iki ay olduğunu, yirmi altı ay olduğunu söylemişler. Ve kâle Ebu Yusuf ve Muhammedun senetani. İmameyn dediğimiz İmam Ebu Yusuf ve İmam Muhammed'e göre reda dönemi iki yaşına kadardır. Bir kadın iki yaşından küçük olan bir çocuğu emzirirse aralarında süt akrabalığı meydana gelir. Eğer bir kadın iki yaşından büyük olan bir çocuğu emzirirse o zaman süt akrabalığı meydana gelmez.
Şafii mezhebi ve Hanbeli mezhebinin görüşü de İmameynin görüşü gibidir. Onlar da iki yaşına kadar diyorlar. İki yaşından sonra süt hısımlığı, süt akrabalığı meydana gelmiyor diyorlar. Genel kabul gören görüşte iki yaşından küçük olan bir çocuğu bir kadın emzirirse aralarında süt akrabalığı meydana gelir. Tabii ki süt akrabalığı nafakayı gerektirmiyor. Süt akrabalığı varis olmayı gerektirmiyor. فَاِذَا مَدَّتْ مُدَّةُ الرَّدَاعِ, eğer rada müddeti, rada dönemi geçerse lem yetallak bir radai tahrimun. O zaman emzirmekle haramlık meydana gelmez. Haramlığın meydana gelmesi için anlattığımız şekilde rada döneminde olması lazımdır. Bir kadının bir çocuğu emzirdiği bu nasıl sabit oluyor? Bu ikrarla oluyor, şahitlerle oluyor veya yazılı belgelerle oluyor. Hanefi mezhebine göre bu konuda en az iki erkek veya bir erkek iki kadının şahitliğiyle böyle bir durum gerçekleşir. Şafii mezhebine göre en az dört kadının şahitliğiyle süt hısımlığı, süt akrabalığı gerçekleşir. Maliki ve Hanbelilere göre ise bir kadının şahitliği yeterlidir. Yani bu durumda şahitlik yapılırsa, bunlar gerçekleşirse o zaman süt akrabalığı gerçekleşir. Süt akrabalığı nasıl oluyor? Şimdi bize bunu anlatıyor. Ve yahrumu minel radai ma yahrumu minen nesebi. Nesepçe haram olanlar süt yoluyla da haram olurlar. Bir kadın bir çocuğu emzirdiğinde o çocuk o kadının çocuğu oluyor. O kadının diğer çocuklarına kimler haramsa aynısı o bütün insanlar, o bütün kadınlar o çocuğa da haram oluyorlar. İşte bu şekildedir. Yani bir kadın bir çocuğu emzirdiğinde o kadın o çocuğun annesi oluyor. O kadının kız kardeşi onun teyzesi olur. Erkek kardeşi onun dayısı olur. O kadının babası onun dedesi olur. O kadının kocası o çocuğun süt babası oluyor. O kadının kocasının babası o çocuğun dedesi olur. O kadının kocasının erkek kardeşi onun amcası olur. O kadının kocasının kız kardeşi ise onun halası oluyor. Bu böyle devam ediyor. Bunun için genel olarak şu kaideyi söylüyoruz. Süt emenin nefsi, süt emzirenin nesline haram oluyor. Yani o çocuğun nefsi o kadının nesline haram oluyor. Sadece o çocuk, o çocuğun diğer kardeşleri, babası, amcası vesaire o aile aileyle aralarında herhangi bir bağ yoktur.
Şimdi bize şunu anlatıyor. Nesep yoluyla iki kişi haramdır ama süt emzirme yoluyla haram değildir. Bunları anlatıyor. Birincisi şunu diyor. İlla umme uhtihi miner redai. Kişi kendisinin süt kardeşinin annesiyle evlenebilir. Bir kadın bir çocuğu emzirdi. O çocuğun da annesi vardır. O kadının öz çocuğu o çocuğun annesiyle evlenebilir. فَاِنَّهُ يَجُوزُ لَهُ اَنْ يَتَزَوَّجَهَا. O kadının çocuğu süt kardeşinin annesiyle evlenmesi caizdir. وَلَا يَجُوزُ اَنْ يَتَزَوَّجَ اُمَّ اُخْتِهِ مِنَ النَّسَبِ. Kişi nesepten olan kardeşinin annesiyle evlenemez. Yani böyle bir durumda bir kadının, bir kadın bir çocuğu emzirdi. O kadının öz oğlu o çocuğun annesiyle evlenebilir. İkincisi ve yecuzu en yetezevvece uhte ibnihi miner radai. Erkek kendisinin süt oğlunun kız kardeşiyle evlenebilir. Bir kadın bir çocuğa süt verdi. Onun kocası, o kadının kocası o süt vermiş olduğu çocuğun ablasıyla evlenebilir. Ve yecuzu en yetezevvece uhte ibnihi miner radai. Ve la yecuzu minen nesebi. Nesepte bu caiz değildir.